İki yaklaşım var bu tür konularda. Yani makam aracı, efendim söyleyeyim, işte makam odası, adını ne derseniz
Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, makam aracının aylık kirası konusundaki söylemlerle ilgili daha sonra gereken açıklamayı yapacağını söyledi.
açıklayacağım. Yani biraz daha geniş bir kitlenin haberi olsun önce, ondan sonra açıklayayım. E yayılsın tabii, yani bir şey yok ki, vatandaş görsün. Vatandaştan gizleyecek bir şeyimiz yok.
Ben daha yeni duydum mesela.
Evet bak hocam yeni demiş.
Başkan Gürkan düzenlediği basın toplantısında basın mensuplarının sorularını da cevaplandırdı. Makam aracının kirası konusundaki bir soruya Başkan Gürkan, "Kamuoyu biraz daha konuşsun, onu bekliyorum. Daha sonra gerekli açıklamayı yapacağım" dedi.
İki yaklaşım var. Birincisi ya bunlara ne gerek var ee, diye bir yaklaşım var. Saygı duyuyorum. İkinci yaklaşım da şu, temsil ettiğiniz makamla orantılı bir e, görüntünün olması. Yani temsil ettiğimiz, ettiğiniz e, makama yakışır bir işte donanımın olması, bu araç, oda vesaire, giyim, kuşam ne derseniz. Bir de böyle bir yaklaşım var. Ona da saygı duyuyorum. İkisine de saygı duyuyorum. Ee, mesela e, rahmetli Ecevit Başbakanlığı döneminde bir ara e, bir yerli otomobil kullanmıştı, hatırlayacaksınız. Ama bir süre sonra dediler ki siz bunu kullanamazsınız. Ben canlı şahidiyim olayın. E niye dedi? E çünkü siz başbakansınız, sizin güvenlik ihtiyaçlarınız var, şuyunuz var, hızlı gitmeniz gerekiyor falan. O da itiraz edemedi. E, bazı şeyler göründüğü gibi değildir. Örneğin e, Edirne için söyleyeyim. Edirne'nin nasıl bir kent olduğunu anlatmama gerek yok. Herkes biliyor. Edirne'nin belediye başkanı, Edirne'nin valisi. E, bir yere gittiğinde o araç da etkilidir. İyi, iyi ya da kötü anlamda. Giyim kuşamı da etkilidir, konuşması da etkilidir, davranışı da etkilidir. Nasıl baktığımıza bağlı, nasıl değerlendirdiğimize bağlı. İkisine de saygılıyım ama yani görüşlerin.